Çocukluk dönemimizde biz işte e, bu Bayırköy'ünün bir mezrasında Sorkun Mahallesi diye bir mahalledeydik. E, ufak da bir mahalle, mahalleydi. dokuz on hanelik bir şeydi. Her evde bir tane iki tane de çocuklar vardı biz erkek çocuk olarak. Bir tek ben tek idim yani. <laughs> Dolayısıyla çok oyunla geçti böyle. O zamanki çocukların oyun çeşidi neyse o oyunlar oynardık. Ee, oyun haricinde de büyüklerimize iş konusunda yardım ederdik yani elimizden geldiği kadar. Çocukluk dönemimizde öyle geçti yani. Yaramaz bir çocuk değildik. İşte komşularımızın çocuklarıyla iyi geçiniydik, iyi oynuyorduk. Ufak tefek birbirlerimizi itsek de ertesi günü barışıydık yani. Büyüklerimiz biz kalktık, bittik, e, reçberlikle uğraşıyorlardı. E, tarlalarımız vardı, hayvanlarımız vardı. E, öküzle çift sürüyorlardı o zaman, kara sabanla. İki çift malımız vardı. E, dolayısıyla ilk çocuklukta daha on on bir yaşlarındayken çift sürmeye başladık dedemle beraber. Oradan çıkan ekinlerini, samanların hayvanlar, buğdaylarında işte bizler, arpalarını da hayvanlara yine yediriyorlardı, yem olarak kırdırıyorlardı. Ee, epeyce hayvanımız vardı yani kırk elli ufak baş hayvan, on on beş tane büyük baş hayvan, onlarla meşguliyetimiz devam ediyordu öyle. Askerlik çağına gelince bin dokuz yüz altmış beşte asker olduk. Ee, İlk askerlik Acem Birliğimizi Ankara Mamak muhabere olarak dört ay orada kaldık. Dört ayın sonunda Erzurum'a dağıtımımız oldu. Üçüncü Ordu o zaman Erzurum'daydı. E, Aşağı yukarı bir sene, bir buçuk seneye yakın da Erzurum'da askerliğimiz devam etti. Üçüncü Ordu'nun Yine aynı muhabere kısımlarına bakan bir bölükteydik. Üçüncü Ordu'nun bütün işletmesine bakıyordu bizim bölüğümüz. Üçüncü Ordu da bin dokuz yüz altmış altıda Erzincan'a taşındı. altmış altının sonlarında. Üçüncü Ordu'yu biz taşımış olduk Erzincan'a. Bizim askerliğimizde bize kısmet oldu. Şu anda da halen Erzincan'da. Üçüncü Ordu'nun karargahı. bin dokuz yüz altmış yedinin sonunda da öyle bir maceramız oldu ki tam terhis olacağımız vakitler Kıbrıs'a bir çıkarma olacaktı. İskenderun'a bir yığınak oldu. Dolayısıyla bizim terhislerimiz kapandı. Yani askeriye de şöyle bir şey diyelim, taakkus halinde bir kırk güne yakın otuz yedi gün bekledik. otuz yedi gün fazladan askerlik yaparak e, o arada da o taakkus bitti. Tezkireler açıldı. Biz tezkiremizi aldık. Ondan sonra askerlik görevi bitmiş oldu. Dolayısıyla altmış sekizde de ben şehirler arası otobüsçülük işine başladım. Otobüsçülük işine başladım. Yıllarca ta doksanlı yıllarına kadar, doksan üç doksan dörde kadar yirmi beş senede aşkın bir zamanda otobüsçülük yaptım. Beykoz'un çok iç kısmını bilgi sahibi değilim ama Çavuşbaşı'nda oturdum. Ben ilk olarak bin dokuz yüz doksan birde Çavuşbaşı'na yer yaptırdık. Buraya geldik, oturduk. O gün bir gün otuz iki senedir de Çavuşbaşı'nda oturuyorum. Ee, Çavuşbaşı'nda epey eskidik yani oturma konusunda, ikamet konusunda. Beykoz'da da zaman zaman gelip geliyoruz. Herhangi devlet dairelerinde falan bir işimiz olduğu vakitler. Muhakkak oralarla da bağlantımız devam ediyor. Yol denilen bir şey yoktu. Hep stabize yoluydu. Yani stabize dediğim çakıl yoludu, kum yoludu. Asfalt yoktu. Çavuşbaşı'nda o zamanlar, yani otuz iki sene evvelisi yüz metrelik bir asfalt yoktu. Ee, ne zaman ki bin dokuz yüz doksan dokuzda, doksan dokuzda Osman Şimşek Bey Çavuşbaşı Belde Başkanı, Belde Belediye Başkanı oldu. O zaman beldeydi. Ondan sonra ana yollar, yani caddeler asfalta başlandı.
Allah ondan razı olsun. Hanım da yakın zamanda öldü. Hanımına da Allah e, mekanını cennet etsin. Kendilerine başı sağ olsun. Çavuşbaşı'nda caddeler Osman Başkan zamanında yapıldı. Sokaklar da bin dokuz iki bin dört yılında başlanmaya başladı. Hanifi Dilmaç e, belediye başkanlığı zamanında sokaklarda onun zamanında asfalt yapıldı. Şu ana kadar, şu anda tahmin ediyorum ki Çavuşbaşı'nın arazisi çok dağınık. Öyle olduğu halde hiç asfaltsız girilmeyen bir sokağı yoktur. Yani çıkmaz sokaklar dahi asfalt oldu. E, altyapı da altyapı da e, iki bin dört yılında Hanifi Dilmaç Başkanı, belediye başkanlığında, o dönemde biz de burada e, belediye meclis üyesiydik. O çalışmalar esnasında altyapı yapıldı. Doğal gazlarımız geldi iki bin beş yılın, iki bin beş yılında doğal gaz geldi Çavuşbaşı'na. Sularımız geldi, şebeke sularımız geldi. iki bin dörtten itibaren de altyapı yapılmaya başladıydı. Atık su at-, atıldı. Dolayısıyla Çavuşbaşı'nda şu anda yani çok büyük bir eksiğimiz olmadığı kanaatindeyim ben. Eksiklerimiz tamam herhalde ama ufak tefek varsa da onlara razıyız biz artık. Ve herkes kendini met eder de ben öyle met etmiyorum ama ben komşuluk ilişkilerim orada olsun, burada olsun. Şu otuz bir senedir tahmin ediyorum oturduğum semtte e, bir komşularımla çok iyi geçindiğimi ben tahmin ediyorum. İnşallah komşu, ben onlardan memnunum, onlar da inşallah benden memnunlardır diye düşünüyorum. Eskilerin her şeyleri kapanmış oluyor. Dolayısıyla Beykoz şimdiki duruma, durumuyla eski durumunu mukayese edilmez. Şimdiki durumu daha güzel. Ve gitti, relliye, reliye gittikçe de inşallah güzelleşiyor yani.
Beykoz'un bir şanslılık tarafı var. Onu ben izah edeyim bildiğim kadarıyla. Beykoz'da şimdi sit alanı var, öngörünüm var. E, dolayısıyla tarihi binalar var. Beykoz'da ben öyle hissediyorum ki İstanbul'un otuz dokuz ilçesinden en talihsiz ilçesi bu konuda Beykoz diyebilirim. Gece bir çok silahlar falan sesi geldi ama e, babam sabahleyin kalktı işe gidecekti. Babam da Taksim'de çalışıyordu. Parçacı tezgah, tezgahtarıydı. Geriye döndü. Dedi ki ya dedi ihtilal olmuş dedi. Her tarafta asker var dedi. O zaman bu Bangaltı dediğimiz yerde radyo evi vardı. İlk olarak radyo evini teslim almışlar. Yani o, o tarihte radyo evlerini teslim alıp da orada ya yayın yapıldığı vakitler iş bitiyordu. Radyo evini devrim yapanlar teslim almışlar. O altmış ihtilalini de öyle duyduk yani. O çok sıkı bir ihtilal oldu. Allah öyle bir ihtilal bir daha memleketimize göstermesin. Gençler öyle bir şey görmesinler. Çok sıkı bir ihtilal oldu. Dolayısıyla altmıştan sonra altmış birde rahmetli Menderes'i biliyorsun, o zamanki yasalar, kendi yasaları, kendilerine göre yasaları neyse idam ettiler. Onunla beraber Fatih Rüştü Zorlu vardı. O zamanki yanılmıyorsam Maliye Bakanı'ydı. Bir de Hasan Polatkan da o devrin öyle tahmin ediyorum ki Dışişleri Bakanı'ydı. Onların üçünü ÖHA'yla yasalarla idam ettiler. Sonraki yetmiş ikide on iki Mart müpteresi oldu. O da Türkiye yani yarım bir ihtilal gibi bir şey oldu. Onu yetişenler biliyorlardır. seksende seksen devrimini yine gençler pek bilmezler. O da büyük bir devrem şey oldu, ihtilal oldu. Kenan Evren devrimi. O zaman sağı solu ikisini de içeriye doldurdular. altmış devrimi gibi de yapmadılar. altmış devriminde yalnız Demir, Demokrat Partilileri içerilere doldurdular, hapishanelere attılar, yaslara sürdüler. Fakat seksen devriminde evvel bir sağ sol davası vardı. Sağını da doldurdular içeriye, solunu da doldurdular içeriye. O da seksen üçe kadar öyle bir devam etti. seksen üçünde tekrar seçimler oldu. Özal başbakan olarak seçildi, Turgut Özal. Dolayısıyla Türkiye'de bir rahatlama olmaya başladı. Ki ta ki yirmi sekiz Şubat kararlarına kadar. yirmi sekiz Şubat kararları da o da yine bir Türkiye'nin üzerinde yarım de E, devrim gibi bir şey oldu yani. Vallahi gençlerimiz, benim tavsiyem şöyle büyüklerinden eski geçmişlerini bir öğrensinler. Ona göre, ona göre büyüklerinden bir tavsiye aldıktan sonra düşünerek akşamdan sabaha kadar yatağa gidikleri vakitler düşünsünler. Ya büyüklerimiz ne çekmiş, biz nasıl bir rahatlık içerisindeyiz. Ee, biz bu büyüklerimizin anlattıklarına göre daha iyi bir yaşantı yaşamamız için çalışmamız lazım, çalışmamız lazım, çalışmamız lazım yani. Çalışmalarını tavsiye ediyorum. Hem merkezi sayılıyor, İstanbul sayılıyor, hem köy sayılıyor. Yani köyü de aratmıyor, şehri de aratmıyor. Kendi oturduğum semt için konuşuyorum bunu. Ne şehri aratıyor, ne köyü aratıyor. Her ikisini biz bir arada yaşıyoruz. Hani nasıl şöyle diyeyim, Antalya dört mevsimi bir arada yaşıyor. Antalya'nın dağlarında şimdi kar var yükseklerinde. E, sahilinde de neredeyse e, deniz sıcaklığı belirli bir sıcaklıktadır şu anda. Dolayısıyla biz de Çavuşbaşı'nda oturmaktan şanslıyız. E, hem köy hayatını yaşıyoruz, hem şehir hayatını yaşıyoruz.